Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Ramazan hocamız mesleğine aşık, öğrencilerine aşık bir eğitimciydi. Onun kaybı camiamız adına çok üzücü oldu. Biz de çok şokta yaşadık. Gerçekten hala inanamıyoruz. Ramazan hocamız eğitim camiasına büyük katkılar sağlamış bir insandı. İyi bir aile babasıydı, iyi bir insandı. Onun kaybı gerçekten eğitim camiasını çok üzmüştür. Çok fazla açıldığı söyleniyor. Çok açıldığı için çocuk geri dönüyor. Ramazan hocamız orada kalıyor maalesef.
Bir anda akıntıya kapılıyorlar. Sonra çocuğunu herhalde tutmuş, bağırmış çocuk da. Oradan çocuk bot, sahil güvenliğin botu almış çocuğu. Daha sonra sahil güvenlik elemanları rahmetli hocamızı çıkarmışlar ama baygın çıkarmışlar. Sonra tıp fakültesinde bir gün işte yoğun bakımda kaldı. Takdiri ilahi öyleymiş. Kaybettik.